on ay önce biz şah damarına stent koyduk. Şah damarına stent koymadan önce bir inme geçirmişti. Sağ ayağında güçsüzlük oluştu. Konuşmasında problem olmuştu. Şu an onuncu ayındayız. Kontrollerimizi yaptık. Her şey yolunda gidiyor.
Hocam yirmi sekiz yıl öğretmenlik yaptım. Öğrencilerime sigaranın zararlarını anlattım. Fakat ben kendimi ondan kurtaramadım. on iki yıl önce bypass ameliyatı oldum. beş damar değişti. on iki yıl sonra çay bahçesinde otururken ayağımı çekememe durumu meydana geldi. Akşamleyin eve geldim. Sabahleyin de konuşmamda bozukluk gördük. Şimdi çok iyiyim. Yürüyüşlerim normal. Her gün yürüyüşümü yapıyorum. Konuşmam düzeldi, dikkatim tam oldu.
Daha da arttı.
Evet, kontrollerim de çok normal geçti. Normalmiş. İlaçlarımı kullanıyorum.
Sigara öyle bir şey ki bütün vücut damar sisteminde ciddi tahribatlara neden oluyor.